Evet gençler, canlı derse hoş geldiniz. Geçen sene 5. sınıfta işlemediğiniz yarım kalan konulardan tekrar edeceğiz. Geometrik kavramlardan başlıyoruz. Şimdi ekranda bir soru görüyorsunuz. Soruda ne diyor? Aşağıdaki kartların üzerinde üçünün de geometrik kavramları ve alttaki üçünün de sembolleri verilmiştir. Şimdi bunları eşleştireceğiz. Eşleştirme yapacağız. Şimdi bu doğru. Bu doğru. Önce kalemimizi ayarlayalım. Kalemimizi ayarlayalım. Evet, rengini seçelim. Tamam. Şimdi AB doğru. Doğru dediğimiz iki tarafı da parantezsiz olan gösterilendi. Yani bu bir dakika. Yine kalemi ayarlayamadık. Heh, tamam. Şimdi bu bununla, evet, bu ışın bir tarafı kesik, diğer tarafı sınırsız. Bu AB, bu bununla, daha sonra doğru parçası iki tarafı kesik bununla. O zaman doğru cevabımız ne olacak? Doğru cevabımız B olacak. Şimdi devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Diğer soruya geçeceğiz. Aşağı alıyorum biraz. Aşağı alıyorum. Evet. Diğer sorumuzu alıyoruz ama ekranı sileceğiz. Ekranı sileceğiz. Ekranı da silelim, temizleyelim. Evet. Şimdi bakıyoruz soruya. Bakıyoruz. Evet. Yukarıdaki verilen kağıtta verilen noktalara göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Diyor ki M noktası K noktasının M, K'nın 3 birim sağında. K'dan 3 birim sağa gidiyoruz. 1, 2, 3. 4 birim yukarı çıkıyoruz. 1, 2, 3, 4. Olmuyor. M noktasına gelmiyor. Demek ki bu yanlış. L noktası N noktasının hangisine göre? İkinci yazılana göre yapıyoruz. N noktasının diyor. 7 birim sağının, 7 sağa gidelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 birim yukarısındadır. 1, 2, 3. O zaman doğrudur. Cevap Bursa olacak.
Devam edelim üçüncü soruda. Yukarıdaki AB ışını verilmiş. Buna göre hangi ışınlardan çizilirse dik açı elde edilir? Dik açı elde edilir. Şimdi bakın arkadaşlar. Dik açı olabilmesi için bir kere deneyelim. T ile dik açı olur mu? Olmaz. Dik açı şöyle olacak. Şu dik açı. Demek ki T ile olmaz. Yani A, T gitti. S ile silelim önce. Önce silelim. S ile bakalım. S ile. Evet. S ile oldu mu? Evet. S ile oldu. AS oldu. Neden oldu? Bakın buraya. İşte size dik. İşte size dik. Cevabımız C olacak. Evet. Bunu da silip diğer soruları açıyorum. Bunu da siliyorum hepsini. Diğer soruları açıyorum. Biraz hızlanacağım. Bu soruları zaten bunları geçen sene görmüştünüz. Ama tekrar ediyoruz önemli konular olduğu için. A, B, C, D, E, F altıgeninin F köşesinden kaç tane köşegen çizilir? Bakın. F'den A'ya köşegen değil kenar olur. F'den de E'ye köşegen değil kenar olur. Demek ki buralara çizemezsin. Nereye çizeceksin? B'ye, C'ye, D'ye. Demek ki F köşesinden çizilen 3 tane köşegen var. Dördüncü sorumuzun cevabı D olacak. Evet. Çeviriyorum. Bunu da siliyoruz. Mouse'a geçiyoruz. Aşağı iniyoruz. Evet. Biraz küçültelim arkadaşlar bunu. Biraz küçültelim. Evet. Şimdi ne diyor? Birim kağıtta kareli zeminde verilen diyor. Oyunda A noktasında bulunan Arda hedef tahtasındaki B, C, D, E noktalarının birine atış yapacak. Arda'nın bulunduğu noktayla atış yaptığı nokta arasında çizilebilen doğru parçası dik olduğu bilinmektedir. Şimdi ben size söylüyorum. A ile hangisine çizilen dik olur? B'ye mi? C'ye mi? D'ye mi? E'ye mi? Tabii ki A noktasıyla hangisi dik olacak? D noktası dik olacak. İşte burada dik açı oluştu. Cevap D olacak. Evet. Çünkü Arda'nın bulunduğu noktayla atış yaptığı nokta arasında hedef tahtası dik olduğuna göre, hedef tahtası burası dik olduğuna göre diyor. Cevap D olacak. Evet. Diğer soruya da geçiyoruz. 6. sorumuza da geçiyoruz. Evet. İki tane soru yeter. Fazla inmeyelim. İki soru yeter. Evet. Kalemimizi açalım. Evet. Şimdi yukarıdaki verilen kağıtta üçgenlerden hangisi diyor? İkizkenar üçgendir. İkizkenarı biliyorsunuz. İki kenarı eşit olan. Bakın gördüğünüz gibi eşit. Neden? Üçgen yaptığım zaman 3'e 2, 3'e 2. Demek ki bu doğru, bu doğru eşit. Yani cevap D, E, F üçgeni olacak. Cevap D, E, F üçgeni olacak. Diğerleri ikizkenar değil. Evet. Dörtgenlerin iç açıları toplamı kaç derece demiştik? Dörtgenlerin iç açıları toplamı 360 derece. Bunu derste söylemiştik. 3 tane verilmiş. O zaman verilenleri topla. 100, 130, 70. Topladım. 300. Evet. Şimdi söyleyin bakayım. 360'tan 300 çıkarsa ne kalır? Evet. 60 kalır. O zaman cevabımız yani şu C açısı BCD açısı ne olacak arkadaşlar? 60 olacak. Aferin. Evet. Cevap 60 olacak. Çeviriyorum. Diğer soruları açıyorum. Mouse'u da getirip diğer soruları açıyoruz. İkişer soru yetiyor. İkişer soru. Biraz büyütelim. Yani çok büyüttük. İkişer soru yeter. Şimdi bakıyoruz. Şimdi diyor ki ADE eşkenar üçgen. ADE eşkenar üçgense üç kenarı birbirine eşit. İç açıları 60, 60, 60. Değil mi? Evet. 60, 60, 60. Tamam. Bu paralel kenar mı? Hayır. Yamukmuş ABCD yamuk. Tamam. Neresi 55? Tam burası 55'miş. Evet. Hangisi diyor? Yanlıştır diyor. Bakın bu yamuk olduğu için burasıyla burası paralel olacak. Şimdi E, C, D doğrusal noktalardır. Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar. Burası 60 derece.
Çünkü şöyle çizdiğim zaman bura 60 ise buranın 120 olması lazım. Burada 60, 60, buraya 60 kalıyor. Demek ki DAB açısı 60'tır. Evet, DAB 60'tır. Tamam, devam ediyorum. Burası 120. Burası 120. Çünkü niye? Burası 180 olduğu için. Daha sonra 120, 60, 55 toplayalım. 5, 13'ün 3'ü elde var 1, 235. 360'dan 235'i çıkar 125. Neresi 125? Burası 125. 125. Şimdi bakalım. A, E, D açısı 60 doğru. A, D, C 120 doğru. B, C, D 125 doğru ama D, A, B 60 olacak. 55 değil. Cevap D olması lazım. Şimdi devam ediyoruz 9. sorudan. Şimdi bu paralel kenarsa paralel kenarın çapraz açıları, yani karşılıklı derken şöyle karşılıklı çapraz açıları birbirine eşit. Demek ki Y 112 olacak. Bir de şu iki tane açının toplamı 180 olacak. 180'den 112'yi çıkarırsak kaç kalır? 8, 7'den 1 çıkarsa 6 kalır. Demek ki X de 68. Şimdi Y de 112. 112 ile 68'in farkını istiyor. Çıkaralım. 4, 4. 44 cevabımız ne olacak? 44 olacak. Evet, cevabımız 44 olacak. Evet, bunu da geçiyorum. Diğer sorulara geçiyoruz. Şuradan mouse'u tıklayalım. 9. Evet, geometrik kavramlarda üçgenler konusuna devam ediyoruz. Şimdi bize diyor ki aşağıdaki birim zemin, kareli zeminde Evren'in okulu, evi, gittiği spor salonunun konumları verilmiş. Diyor ki hangisi doğrudur diyor. Bakalım. C şıkkından deneyeceğim. Doğru olanı istediği için. Okul diyor. Evet. Spor salonunun 2 birim yukarısında. Spor salonundan 2 yukarı gidelim. Gittik. 11 sağında. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. O zaman cevap direkt C doğrudur. Biliyorsunuz şıkları deneyeceğimiz zaman ben C şıkkından başlıyorum. C şıkkı doğru çıkıyor. Evet.
Geçiyoruz ikinci soruya. Tekrar mouse'umuzu açıyoruz. Tekrar geçiyoruz. Evet. Şu iki soru yeter. Şimdi ne diyor bize? Yukarıdaki kareli kağıtta verilen PR doğrusu ile eşit uzunlukta bir doğru parçası çizilecektir. Hemen biz de üçgen yapalım. Şimdi üçgen yapalım. SY noktasından KLMN noktalarına bunu eşit uzunlukta bir doğru parça çizeceğiz. Şimdi bura 3 birim, bura 5 birim. O zaman biz S'den 3'e 5 çizmemiz lazım. Ya da bu taraftan 3'e 5 çizmemiz lazım. Yani ya burası olacak ya burası olacak. Burada nokta yazılmadığı için cevap ne olması lazım? Cevap M olması lazım. Evet. Şimdi yukarıdaki sekizgen ile ilgili ifadelerden hangisi doğrudur? Bakalım. AC kenarlarından biridir. Bak sekizgen diyor. Sekizgen diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sekizgen. AC kenar olmaz. Yanlış. AC köşegen olur. GF köşegenlerinden biridir. GF köşegen değil kenardır. Bu da yanlış. GFE iç açıdır. Doğru. Burası iç açı. O zaman cevabımız ne olacak? Cevabımız Ceyhan olacak. Evet. Siliyorum bunu da. Diğer sorulara geçiyoruz. Evet. Hızlı hızlı gidiyoruz. Size söz hakkı vermiyorum. Hızlı hızlı geçeceğim. Bunlar zaten işleyip de yazılıda size sorulmayan, yarım kalan ama sizin için önemli olan, size 6. sınıfta lazım olacak konular. Yukarıdaki kareli kağıtta verilen noktalarla arasındaki üçgenlerden hangisi çizilirse bir ikizkenar üçgen elde edilir diyor. Bakalım. Evet, ikizkenar üçgen elde edilir. A, B, C. Bakın. A, B'yi çizdim. A, C'yi çizdim. Eğer bu doğrular eşitse üçgen yaptığım zaman aynı kenarlara sahip olması lazım. 2'ye 4. 2'ye 4. Tamam. Demek ki bunlar eşit. Bunlar eşitse ikizkenar üçgen ABC olur. Aşağıdaki dikdörtgenlerden hangisinin köşegenleri birbirini ortalamaz? Bakalım. Bakın karenin köşegeni birbirini ortalar. Yani birbirlerini bölerler. Kare olur. Dikdörtgeninki de birbirini bölerler. Dikdörtgende olur. Bölerler. Olur. Eşkenar dörtgeninki de birbirlerini bölerler. Evet. Birbirlerini bölüyorlar. Eşit, eşit, eşit olur. Ama yamuğun köşegenleri birbirlerini ortalamaz. Evet. Evet. Diğer sorulara geçiyoruz arkadaşlar.
6. sorudayız. Şimdi kalemimizi seçelim. Evet. Diyor ki bu noktalardan bazıları birleştirilerek çokgenler elde edilmek isteniyor. Tamam. Buna göre hangisinin birleştirilmesiyle elde edilecek çokgen doğru verilmiştir diyor. Şimdi A, B, D, F dikdörtgen diyor. Bakalım. A, B, D, F. Doğru dikdörtgen, karşılıklı kenarları eşit. Doğru. Evet. A, B, E, G paralel kenar. Önce bunu silelim. A, B, E, G paralel kenar. Şimdi A, B, E, G paralel kenar olmaz. Neden A, B, E, G paralel kenar olmaz? Çünkü bununla bununla bu paralel olmadı. Bakın şekil üzerinde zaten görülüyor. O zaman yanlış olan ne olur? Bursa olur. Paralel kenarda bunlar aynı uzunlukta olurlar. Evet. Evet, cevap Bursa arkadaşlar. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Evet. Şimdi yukarıdaki ABCD dikdörtgeninde BED 145 dereceymiş. Tamam. Eğer burası 145 derece ise bakın burası 90 derece. Tamam, burası 90. 145 ise buranın hepsi 180. 180'den 145 çıkarsa 35 kalır. Şurası 35. Şimdi bakın bura 35, bura 90. Burada bir üçgen var. 90, 35 daha 125. 180'den de 125 çıkarsa 5, 55. Demek ki burasına 55 kalır. Burası da geri 35 olur. Çünkü burası dikdörtgen olduğu için 90 derece. Şimdi X'ten, Y'den X'i çıkarmamızı istiyor. 55'ten 35'i çıkarırsa cevap 20 olacak arkadaşlar. Evet. Cevap 20 olacak. Şimdi ABCD eşkenar dörtgeninde 114 derece verilmiş. Bize CDB açısını istiyor da D noktası nerede? CDB açısını istiyor. Evet. Kaç derece diyor? CDB. Bakın bunların hepsi eşit. Çünkü bunlar eşkenar dörtgen ya. Şu açıyı istiyor sizden. Bu açıyı istiyor. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar. Burası üçgen çizdim. Bu üçgeni buraya çiziyorum. Buraya çiziyorum. Şu kırmızıyla çizdiğim üçgeni. Buraları eşit. Bura 114 ise karşılıklı açıları 114. Burası 114. Şimdi bu üçgene bakalım. İkizkenar, ters bir ikizkenar üçgen oldu. 180'den 180'den 114'ü çıkaralım. 180'den 114'ü çıkaralım. Ne olacak 180'den 114'ü çıkarırsak? 6, 66. Demek ki şu iki tane açı, yani şu iki tane açı 66. Bunlar eşit. Çünkü ikizkenar üçgen. 2'ye bölersek her birine ne kalır? 33 derece kalır. Cevap ne olacak? 33 derece olacak. Evet. Evet. Geçiyorum burayı da. Geçtim. Evet. Şimdi diğerlerine bakıyoruz. Heh. Şimdi ikizkenar üçgen var. Buralar eşit. Bura 62 derece. A, B, C açısını istiyor. Yani bu açı istiyor. Çok basit. Önce 180'den 62'yi çıkaralım. Çıkaralım. 8. 118'i de 2'ye bölersek, çünkü bunlar eşit olduğu için, ikizkenar olduğu için 118'i de 2'ye bölersek 59 yapacak. Demek ki her bir açıya 59 59 düşecek. Zaten ABC'de ne olacak? 59 olacak. Şimdi ABCDE dikdörtgeninde BAC 40 dereceymiş, değil mi? BAC 40 dereceymiş. Tamam. Şimdi ne istiyor bizden? A, E ve D açısını istiyor. Bakın burası 50 değil mi? Çünkü 90 olacak. Burası 50. Tamam. Şimdi bunlar eşitse burada 50. 50, 50, 100. Demek ki şu açıya ne kalacak? 180 olabilmesi için şu üçgen üzerinden düşünüyoruz. 80 kalacak. O zaman cevabımız ne olacak? 80 olacak. Evet. Çeviriyorum arkadaşlar. Hepsini silip yeni soruları açıyorum. Evet, geometrik kavramlar, üçgenler, dörtgenlere devam ediyorum. Şimdi ne diyor soruda? Önder, Ender eşit uzunlukta doğru parçaları çizmek için bir oyun hazırlıyorlar. Tamam. Diyor ki Önder AB doğrusunun doğru parçası çizerek oyuna başlamış. Aşağıda Önder'in Ender'e verdiği yönergeler verilmiş. K noktası seç. K noktasından 3 birim yukarı çık. Bulunduğun noktadan 5 birim sağa git. Bulunduğun noktadan L noktasını işaretleyip KL arasının doğru bir parçasını tamamla. Tamam. Buna göre oyuna başlarken AB çizdiği AB doğrusu hangisi olabilir? Bakın. Ne olacak? 3 birim yukarı, 5 birim sağ. Bakın 3 birim yukarı, 1, 2, 3 birim yukarı, 1, 2, 3, 4, 5 sağ. Bu olmuyor. 3 birim yukarı, 1, 2, 3, 5 birim sağ, 1, 2, 3, 4, 5. Bu da olmuyor. 3 birim yukarı, 3 birim yukarı, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Bu da olmuyor. Evet. 3 birim yukarı, 5 birim sağına git. Tekrardan bakalım. 3 birim yukarı, 1, 2, 3, 4, 5. Burada 2 birim yukarı var. Burada 1, 2, 3 birim, 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim var. Evet. 3 birim yukarı, 5 birim sağına. 3 birim yukarı, 1, 2, 3. Tamam, gittik. 5 sağ, 1, 2, 3, 4, 5. Bunu birleştir. Bu olmadı. Bu olmadı. Buna bakalım. 3 birim sağ ama bu da 4 birim oluyor. 5 birim oluyor. AB doğru parçası 3 birim yukarı, 5 sağ olması lazım. Burada 6 oluyor. 1, 2, 3. Şöyle yapalım. Bir K noktası seçtik. 3 yukarı. 1, 2, 3. 5 sağa git. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu çizince paralel oluyor mu? Olmuyor. Buradan bir K noktası çizelim. 3 birim yukarı. 1, 2, 3. 5 sağa git. 1, 2, 3, 4, 5. Çizelim. Evet. Bununla bu paralel mi? 1, 2, 3, 4, 5. Ama 3 birim olmadı. Buna bakalım. 3 birim yukarı çizelim. 1, 2, 3, 5 sağ. 5 sağına git diyor. 1, 2, 3, 4, 5. Hayır arkadaşlar. Bu olması lazım. Bu olması lazım. Kesinlikle bu olması lazım. Neden? Bakın 3 birim yukarı gittik. 5 sağa gittik. Bununla bu paralel oluyor zaten. Evet. Cevabımız C olması lazım. Evet. Diğer soruya geçiyoruz.
Şimdi aşağıdaki noktalı kağıtta verilen üçgenlerden hangisi hem dik açılı hem de ikizkenardır? Tabii ki Bursa. Neden? Bakın dik açı var. Bu kenarla bu kenarlar 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 birim. O zaman cevap ne olacak? Bursa olacak. Şimdi akreple yelkovan saat 9'u gösteriyor diyor. Tamam, dik açı oluşturulmuş. Bu duvar saatinde yelkovan yine 12 üzerinde iken, evet, hangisini gösterdiğinde dar açı olabilir? 12 üzerinde 2'yi gösterildiği zaman 90'dan küçük olduğu için dar açı olabilir. 3'ü gösterdiği zaman, yani cevap Denizli olacak. 3'ü gösterdiği zaman dik olur. 4'ü gösterdiği zaman 90'dan büyük olur. 5'i gösterdiği zaman 90'dan büyük olur. O zaman cevabımız D olacak. Evet. Cevabımız D olacak. Silelim bunu da. Geçelim diğer soruya. Evet. Belki bu son sorudur arkadaşlar. İyi dinleyin. Bir yamuk biçimde bir kağıt gösterilmiş. Tamam. Daha sonra bunu makasla kesmişler. Açıyı yazmışlar. Şu soru işaretini soruyorum. Bunların 4 tane açının toplamı ne olması lazım? 100, 360 olması lazım. Verilenler 105, 90 ve 70. Toplayalım. 5, 16'nın 6'sı elde var 1. 265'i çıkarırsak da cevap ne olur? 95 olur. Evet, cevap 95 olacak. Cevap Ceyhan olacak. Evet arkadaşlar. Bunu da silip, bunu da silip son sorumuzu çözelim. Her an kapanabilir. Hazırlıklı olun. Yarıda kalıyor, kapanıyor. Evet. Son iki sorumuz. KLMN gösterilmiş. Tamam. Hangi iki noktanın birleştirilmesiyle AB'ye paralel olur? Bakın 4'e 2. 4'e 2 nerede var? İşte 4'e 2 M, N, M'de var. N, L'de var. Yani cevap Denizli olması lazım. Hangisinde çizilecek olan bir köşegen ile, mesela buradan bir köşegen çizdim. Bir üçgen, bir dörtgen elde edildi. İşte bir üçgen, bir dörtgen elde edildi. Ama buradan çizerse bir üçgen, 1, 1, 2, 3, 4, beşgen elde edilir. Cevap Adana olacak. Evet, cevap Adana olacak. Evet, her an kapanabilir çocuklar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.